Merhaba sevgili hanımlar, Örgülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize şalla karşınızdayım. Şöyle güzel bir pembem var. İpimin renk numarası üç yüz altmış üç numara, ipimin renk numarası hanımlar. Alize şal simli, şöyle simli bir ip hanımlar. Tığım dört numara bir nokta altmış milim. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. Lastiğimi ördüm. Lastiğimi nasıl ördüğümü de size kısaca anlatayım. on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik değil, arka kanadına batıyorum. Siz daha geniş bir lastik istiyorsanız hanımlar, daha fazla zincir çekip üzerine daha fazla sık iğne örerseniz daha geniş bir lastik elde etmiş olursunuz. Tek tek arka kanadına batıyorum. Dönüş için tekrar bir zincir çekip tekrar arka kanatlarına batıyoruz. Ben şimdi dönmeyeceğim. Model kurulumu yapacağım. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. İlk sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan. Hemen yandakine battım. Kenar trabzanlarımı örüyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beş veya altı tane zevkinize göre kenar trabzanı yaparsınız. Ben şöyle altı tane yapmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneme batıyorum. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Aynı yere tekrar sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneme sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir aynı yere sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneme batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. Bu sıramızı bu şekilde devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde sıramı tamamladım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Kalanı kenar trabzanı yapıyorum hanımlar. Şu ipimizi de içine alıyoruz. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. bir, iki, üç zincir. Buradaki bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Bakın buradaki yuvanın içine giriyorum. bir, yuvanın içine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle on tane trabzan yaptım. Buradaki zinciri sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye üç tane atlıyorum. Dördüncüye içine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Diğer yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane trabzan yaptım. Burada yedi tane zincirimiz var. bir, iki, üç, dördüncüye ortadakine şöyle batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Diğer yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bir kenar trabzanlarımı örüyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir ve dönüyoruz. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle tra kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Trabzanlarımızı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ile altının arasına şöyle batıyorum. Araya batıyorum. Tepeye değil araya batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir.
Aynı yere batıyorum. Yine şöyle yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş. beş ile altının arasına şöyle boşluğa batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Diğer modele geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ile altının arasına tam tepe araya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Sıramızı bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir ipimi doluyorum ve kenar trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyoruz. Gerçekten çok kolay, çok güzel bir model. Çok zarif, şık bir model. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz, çantalarda kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Hızlı da ilerleyebilen bir model. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum hanımlar. İpimi doluyorum. Buradaki yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane trabzanımı yaptım. Buradaki zinciri sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Ortadaki dördüncü zincire batıyorum, sabitliyorum. İpimi doluyorum. Bakın yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane trabzanımı yaptım. Buradaki zinciri sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye ortadaki zincirin içine zincire batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. Diğer yuvanın içine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Bakın modelimiz bu şekil. Modelim iki sırada bir kendini tekrarlıyor hanımlar. İki sıradan oluşan bir model. Çok kolay, çok hızlı da ilerleyebilen zarif şık bir model. Ben şimdi bu şekilde modelimi biraz ilerleteceğim. Bir sonraki sıra yine yuva ve zincir sırası. O şekilde bir sonraki yine trabzan, zincir, trabzan o şekilde ilerliyor. Ben biraz daha ilerleteyim. Modelim tam ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle örgümü ilerlettim. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Bu modelimizin ön yüzü. Bu da modelimin arka yüzü hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.